Herkese merhaba. Bugün Meri ile beraber komşuculuk oynayacağız. Benim bebeğim Pilav ve Meri'nin bebeği Makarna arkadaş olacak. Ben şimdi komşum Meri'nin evine gidiyorum. Hadi hemen Meri'nin evine gidelim. Kapıyı çalalım. Önce kapatalım. Tamam komşum, bekliyorum. Pilav, iyi misin anneciğim? Pilavın karnı acıkmış. Bekle anneciğim, şimdi gidelim komşu teyzenin evine. Ben sana hemen mamayı ısıtıp vereceğim, tamam mı? Ay komşum, ne yapıyorsun? Ne zamandır? Mama mı yaptın? Ay komşum, çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Ay canım komşuma bak. Ne güzel şeyler de yapmış öyle. Ay sağ olasın canım komşum. Ben bebeğim zaten biraz Pilav uyuyor. E, şey uykusu vardı. Uyusun o. Senin bebeğin de mi uyuyor? Uyumuyor mu? Tamam. Pilav, hadi kalkacak mısın anneciğim? Mama yiyecek misin? Ah, kalktı Pilav. Heh, kalk anneciğim. Gel biraz mama ye. Heh, ben yedireyim Pilav'a mama. Birazcık iç anneciğim bundan. Aferin benim güzel bebeğime. Biraz da bundan ye. Oh, oh, aferin. E senin bebişin makarna ne yiyor? Onu da biraz mama yedirelim. Ay, makarna ile pilav çok iyi arkadaş olmadılar mı? Çok iyi oldu değil mi canım komşum?
Evet.
Evet, biz de çok iyi arkadaş olduk. İyi oldu sizin buraya taşındığınız.
Evet.
Değil mi?
Bakın
Ha, eşyalarınız da var, onlarla oynuyor demek ki makarna. Çok iyi. E siz niye buraya taşındınız? Kiralar çok pahalı, ondan mı?
Evet.
E komşum, siz nereden geldiniz buralara?
Bakın ben yokum eşya
Ay pilav ağlıyor. Pilav ağlama anneciğim, ağlama pilavım. Pilav altına kaka yapmış teyzesi. Ben hemen pilavın altını değiştireyim.
Anne.
Sen de mi yardım edeceksin? Senin makarnan da yapmış. Evet. Bir şey bez getirirsen temizleriz. Ah canım bebeğim benim. Güzel pilavım benim. Anne bal, anne gülü.
Ay bebek bu
Bir sürü mama yediği için kaka yaptılar değil mi? Bir tanesini bana verir misin be komşum? Bir de ben de çocuğumun altını temizleyeyim. Çocuğum, heh, çok sağ olasın.
Anne.
Ha, sen onu al, evet, e, bir tane bana versin. Bu çok aslında bundan.
Şimdi bununla ben pilavımın altını temizleyeceğim. Evet, pilavın altını temizledim bir güzel. Pilavı şimdi ben ayağımda sallayayım da uyusun teyzesi. Mamasını yedi. Karnı doydu. O zaman birazcık uyku saati.
Evet, hadi.
Altını da temizledik. Oh. Hadi bibilerimizi uyutalım güzelce.
Hadi.
Hadi. E, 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 e. Pilav, e, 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 e. Pilav, e, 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 e. Biraz geri gel istersen. Ha, öyle yap komşum. E biz konuşmaya devam edelim. Sohbet, muhabbet iyidir be komşum. Arkadaşlıklar iyidir, komşuluklar iyidir. E, e. Nasıl? Sen gidip eşyalarınızı alıp... Ay makarna ağlıyor. Tamam annesi, sen çocuğuna bak. Ben de güzel yavrumu uyutayım, sesten uyanmasın. Acık sessiz olalım, tamam mı? Piş, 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 piş. E, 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 e. Makarna, pilav, e, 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 e. Bibi uyudu. Evet, sessiz ol. Komşu, üstünü ört çocuğunun, üşümesi. Bundan örtelim onun üstüne de. Gel kardeş kardeş uyusunlar, tamam mı? Getir. Ha. Yanına koy. Yanına koy, getir ha. Böyle. Dur. Ay çocuğu uyandırdın, uyandırdın. Tamam tamam, uyu uyu, kalkmadı. Piş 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 piş. Piş piş. Sessiz sessiz hareket edelim, evet. Çocuklar uyusun. Nereye gidiyorsun komşum? Kapım çaldı. Aa, kim geldi? Yavaşça sessiz sessiz çıkalım. Kapıyı ben açayım. Çok sakin ve sessiz bir şekilde. Çocuklarımız uyudu. Biz de komşumla beraber birazcık kapıya çıkacağız. Hadi komşum. Hadi canım komşum. Ne oldu canım komşum? Ay kız aman, çocuklar da ne yorucu değil mi? Böyle sabahtan akşama kadar. Çok yazık günahlar, ne yiyebiliyorlar ne içebiliyorlar, ne tuvalet ne yürüme. Ay ağlıyorlar, koş koş, bebeklerimiz uyandı, pilavla makarna uyandı ya. Hemen gidip bakın. Aşkım niye ağlıyorsun? Pilavım, pilavım anne gülüm. Pilavım ağlama bebeğim. Gel anneciğim kucağına alsın. Gel. Makarnayı da annesi kucağına alsın. Anne gül, anne bak, onlara anne gül şarkısı söyleyelim, belki uyurlar. Anne gül. Ay ne kadar güzel. Ay çok tatlı. Piş, piş. E yaptı tekrardan eve de döndü, gene yatağa koyun. Tam örtüsünün üstüne örtelim Aynen. Hadi bibilerimiz uyusun, biz çıkalım. Ört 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 üstünü ört. Tamam. Hadi güzel kardeş kardeş yatın, tamam mı? Hadi. Ay oyuncağını da koyalım yanına. Uyandığında ağlamasın. Tamam. Hadi gel gidelim. Hadi. Biz de komşumla tekrardan bahçeye çıkıyoruz. Çocuklarımız da bir güzel uyudu. Ey komşum, bu senin yeni araban mı? Bu da scooter'ın. E çok iyi. Martı tak. Başka eşyalar da geldi. Bunların hepsi senin eşyaların mı? E komşum siz taşınırken bunları sen taşımadın herhalde. Senin gücün yetmez. Yetti. Aman komşum, bakayım senin kollarında ne kadar güç var. Amanin komşuma bakın ne kadar da güçlüymüş ya. E komşum biz taşınırken sen de gel bizim eşyaları taşı, tamam mı? Hadi gidelim o zaman. Hoşçakalın. Bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın. Bibiler e yapıyor sessiz ol. Bibiler e yapıyor sessiz ol. Arkadaşlar daha da örtmeyeceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bize destek olmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Güle güle. Bebeklerimizle oynamaya devam edeceğiz. Hadi başla.